Merhaba arkadaşlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir Photoshop dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde soft light'ı ve overlay'i biraz işleyeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden dersimize girelim. Bugünkü dersimizde biraz önce söylediğim gibi soft light'ı ve overlay blending modlarını göstereceğim size. Bunu da bir aslında beauty retouching'de kullanılan bir, çok sıklıkla kullanılan bir blending mod. Dolayısıyla bu örnek üzerinde göstermek istedim ama genel olarak fikir olarak ne demek istediğimi anlayacağınızı düşünüyorum bu örnekle. Bu imajımız şu haldeydi bakın. Ve biraz daha zoomlayalım daha iyi görmek için. Ve gördüğünüz gibi kastımızı biraz daha yüz unsurlarını ortaya çıkaracak şekilde değiştirebildik. Bir daha açıp kapatıyorum. Evet. Peki bunu nasıl yaptık? Hemen şuradaki katmanlarımızı gizleyelim. Bunları hatta silelim. Ve bu katmanı Ctrl C ile bir kopyasını oluşturuyorum. Önce çok genel bir temizlik yapıyorum arkadaşlar. Bu blending modlarla bir <laughs> alakası yok ama yine de bunu yapalım illaki hızlıca. Bakın seçtiğim J'ye bastım. Patch tool'una geçtim. Biliyorsunuz daha önceki derslerimizden. Çok böyle bariz olan unsurları surattaki, yani şeye dikkatimizi dağıtan, kompozisyonsal olarak dikkatimizi dağıtan unsurları alıyorum. Bu arada ben çok daha doğal olması taraftarıyım tabii ki. Ve zaten bu arada yakın, yani artık trend de öyle ama bu kadar bariz gözümüze takılacak şeyleri de yine de temizliyoruz. Ama dediğim gibi güncel trend, yani son zamanlarda çok az aslında retouch yapılıyor beauty retouching'de bile. Dolayısıyla olabildiğince aslında az yapmakta fayda var. Ben şu an yaptım bu arada gayet az, yani aslında çok daha eskiden yoğun bir temizlik yapılıyordu. Evet, şöyle bir gözünü açıp kapatırsak gördüğünüz gibi hani ana böyle dikkatimi dağıtan şeyleri aldım. Belki biraz buradaki benleri de temizleyebilirim. En azından çok büyük olanları. Yine patch tool'la yapıyorum hepsini. Bunu yine daha önceki derslerimizden bildiğiniz için çok da uzun uzun üstünde durmadım. Evet. Peki bu kadar yeterli. Bundan sonra arkadaşlar bu katman üzerine yeni bir katman açıyorum. Bu katmana Dodge Burn diyebilirsiniz. Dodge Burn katmanı diyelim. Ve bir önceki dersimizde bahsettiğimiz gibi bu katmanı %50 griye boyuyorum. Shift F5'e basarak bunu kısa yolu kullanarak yapabilirsiniz. Şuradan %50 griyi seçin. OK dediğinizde bu katmanı %50 gray ile doldurduğunuzu göreceksiniz. Bir şey seçili kaldı galiba. Bir daha deniyorum. Evet, seçili kalan bir alan varsa sadece o alanı boyayacak. Ona dikkat edin. Peki dodge burn katmanımız %50 gray ile dolduruldu. Bir önceki derste söylediğimiz gibi soft light ile bu katmanı aşağı geçirirsek gördüğünüz gibi hiçbir etkisi olmayacaktı. Dolayısıyla %50 gri'de bıraktım burayı. Ve şimdi bunun üzerine bir boyama yapacağım. Daha önceki derste konuştuğumuz gibi eğer siyaha boyarsam belli yerleri buraları koyultacaktı. Soft light biliyorsunuz contrast yapıyordu. Yani siyah yerleri koyultuyordu, beyaz yerleri de açıyordu. %50 gri olan yerleri de dokunmadan bırakıyordu. B'ye bastım. D'ye bastım. B brush aracını almak için D'de default, tabii ki Photoshop'un kısa yolları her zamanki gibi çalışmıyor. <laughs> Ben kendim ayarlayayım. Şuradan ön plana siyah rengimi alıyorum. Şimdi D'ye bassam çalışır kesin. Evet. D'ye bastığımda siyah beyaz rengini aldığını hatırlatayım. Ön plan ve arka plan rengi olarak. Şimdi bakın. Yapacağım şey şu. Belirli yerlere gölgeler veya aydınlıklar ekleyerek ve imajı daha boyutlu bir hale getireceğim. Şimdi hemen size göstereyim ne demek istediğimi. Bakın siyah rengi ni almışım. Ön plan rengim olarak, foreground color olarak. Brush aracımda gördüğünüz gibi seçili. Fırçamın boyutunu ayarlıyorum. Alt ve sağ klikle biliyorsunuz ki. Bakın şuraya mesela diyelim ki çenesinden zemine biraz, boynuna biraz daha gölge düşmesini istiyorum. Bakın eğer bu kısmı siyah rengine boyarsam flow değerim çok düşükmüş. Bakın %8 demiş. Bunu biraz arttırdım. %25'e falan çektim. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Evet, şimdi daha hissedilir bir işlem olduğunu görüyorsunuz. Bakın burayı biraz daha koyulttuğumda şimdi katmanı açıp kapadığımda göreceksiniz ki oraya bir gölge düşürebildim. Yani gördüğünüz gibi bir anda direkt bu hareketle bile resim biraz daha boyutlu oldu. Surat biraz daha öne çıktı. Zaten özellikle aslında bakılmak istenen yerin çevresini daha koyu hale getirmek istiyorsunuz ki sübjeniz, yani bakmak istediğiniz yer daha aydınlık, daha göze çarpan bir şekilde öne çıksın. Yine brush aracımı aldım. Biraz daha belki buraları da boyayabiliriz. Evet. Boyama diye tabir edildiğini çok duyarsınız bu arada. X'e basayım biraz. X bu arada biliyorsunuz ki bunları ters çevirecek. Dolayısıyla hani istediğim yerlerdeki etkiyi biraz azaltabilirim bu sayede. X'e bastım bakın. Burayı mesela buradaki etkiyi biraz azaltıyorum. Flow'u biraz daha azaltabilirim. Yani sakin sakin çalışın ki çok böyle belirgin fırça darbelerinizi görmeyelim. Darbelerimiz görünmesin. Yani amacımız burada yumuşakça bu işi yapabilmek. Fark edilmeyecek şekilde. Peki ikinci etki olarak yine bir gölge ekleyeceğim. Şu saçın gölgesini biraz daha çıkarmak istiyorum bakın. Gördüğünüz gibi bu suratın yan tarafını biraz daha boyayabilirim. Bu mesela bu işlemde bayağı ciddi bir boyut getirdiğini direkt görebilirsiniz. Zaten belli yani bazı yerlerde buna ihtiyaç olduğu belli. Yine alında bakın çok dümdüz bembeyaz patlamış burası mesela. Bariz bir şekilde boyut getirmek istiyorsunuz buraya. Gördüğünüz gibi bunu yapabilirsiniz. Şakağı biraz öne çıkarmak için burayı biraz boyuyorum.
Her yaptığım işlem biraz daha gördüğünüz gibi boyutlandırıyor aslında. Ufak ufak yapıyoruz. Size süper bir sır. <laughs> Eğer elmacık kemiğinin altında bakın burayı yine boyarsanız bir anda işin değiştiğini göreceksiniz. Biraz fazla boyamış olabilirim. Evet. Bakın direkt o elmacık kemiğini çıkardığınızda çok daha iyi bir his oluşturuyor. Aynı işlemi bu tarafa da yapabilirim. Tabii ben bu arada profesyonel, yani asıl işim 3D, profesyonel retoucher değilim ama genel olarak gözlemlediğim şeyleri aslında anlatıyorum size. Tabii ki çok daha iyi bu işi yapacak insanlar vardır. Profesyonel Photoshop serimizde bu arada profesyonel retoucher'larla çalışarak aslında size o dersleri hazırlayacağız. Dolayısıyla şeyden emin olabilirsiniz. Güzel bir, yani bilen birilerinden dinleyeceğiz. Daha iyi bir, benden dinleseniz de bilen birilerinden örnekleri beraber hazırlayacağımıza emin olabilirsiniz. Yine de tabii ki bu aslında ortalama fotoğraf <laughs> stüdyolarına göre, tırnak için içi işareti yapıyorum şu an, görmüyorsunuz. Fotoğraf stüdyolarına göre tabii ki gayet iyi bir iş olacaktır. Peki buradaki dudağın alt kısmını da biraz boyayabiliriz. Burayı da biraz boyutlandırabiliriz. Bakın şimdi bir açıp kapatayım. Gördüğünüz gibi her yaptığım işlem biraz daha aslında bu suratı boyutlandırıyor ve istediğimiz gibi getiriyor. Mesela şu dudağın bu kısmı biraz burayı koyultunca biraz fazla aydınlık olduğunu fark ettim. Burayı da biraz yine koyultarak daha iyi karışmasını sağlayabiliriz birbirine. Biraz daha mesela şu burun yan kısmını ve diğer yan kısmı boyayabilirim. Biraz da açalım bazı yerleri. X'e bastım bunun için. Beyaz rengini aldım. Mesela gözlerin altındaki koyuluğu almak için yine buraları bakın hafif hafif boyayabilirim. Görüyorsunuz etkiyi diye umuyorum. Yine normal'a getirirsem bakın aslında tamamen böyle bir boyama yapmışım. Yani nerelerin koyu, nerelerin açık olduğunu buradan görebilirsiniz. Tekrar soft light'a getireyim ve tekrar gözü açıp kapayım. Yani oradan çok anlamsız bir şey gibi gözüküyor ama gördüğünüz gibi büyük bir etkisi var. Yine beyaz açık rengi alıp buraları biraz daha boyadım. Çok fazla çok fazla açtığım yerler arkadaşlar X'e basarak muhakkak geri boyuyorum. Bu arada yani X derken tabii siyah rengini alarak yani. Eğer fazla açtıysanız siyah rengini alın. Fazla koyultuysanız da beyaz rengini alıp dengeliyorum yani aslında. Şunu muhakkak yapın. Dışarı çıkıp yani resimden biraz uzaklaşıp genel haline de bir bakın. Orada çok daha gözünüze çarpacaktır bu arada yaptığınız hatalar. Evet, şöyle buradaki koyulukları da biraz alırsam. Evet, şimdi bir daha açıp kapattığımda evet, bayağı değiştiğini görebilirsiniz.
Hatta imajımızın ilk haline en yukarı bir kopyasını oluşturalım. Ve yani o temizlemeleri de yaptığımızı hatırlatıyorum. Biraz da bakın yine bir katman daha üzerine atacağım. Bu katmanı da multiply ile aşağı geçirelim ve buraya da biraz brush aracımı alarak yine B'ye bastım bunun için. Photoshop'un kısa yolları yine çalışmıyor. X'e bastım siyah rengini almak için. Ve bakın şuraları biraz koyulttum. Bu sayede yine karakterimizi biraz daha, kastımızı biraz daha ön plana çıkarabiliriz. Yani bu vinyet dediğimiz işlem opsiyonel, yapmak zorunda değiliz ama biraz daha kompozisyonu kuvvetlendirmesini istedim. Yine bakın ilk halini resmin her zaman en üstte atıp fotoğrafın muhakkak bir açıp kapatın, karşılaştırın bu yaptığımız işlemleri. Biraz da belki Curves'le daha sıcak bir ton verirsek imajımıza. Kırmızısını biraz arttırdım. Mavisini de hafifçe azaltıyorum. Evet, bakın bu da. Tabii ki tercihen yapıyorum ama bana sorarsanız daha tatlı görünüyor skin tonu. Bu tabii sadece mesela çevreye etkilemesin, sadece kastımızı etkilesin istiyorsak yine Curves'ün bu ısıtmak için yaptığımız işlemi Curves'ün maskesine tıklayarak bu maskeyi tamamen siyaha boyuyorum. Sonra da beyaz rengini alarak sadece kastımın olduğu yerleri beyaza boyuyorum. Böylece bakın flow'u biraz arttırayım ki direkt oraları etkilesin. Böylece dikkat ederseniz arka tarafı değil sadece kastımızı etkiliyor. Yani bu da sizin tabii tercih edebileceğiniz bir şey. Siz bilirsiniz. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz bu anlamda. Belki bir son olarak biraz da koyu yerleri arttırmak iyi olabilir. Bilemedim. Bu yine opsiyonel kalsın. İsterseniz yapın. Benim hoşuma gitti. Belki biraz da aydın, hatta biraz beyazları da basabilirim. Bilemedim. Yani opsiyonel, isterseniz yapın. En son olarak bir şey daha göstereceğim. İmajı bitirdiğimde de bakın bu şeylerin hepsini grupluyorum. Katmanlarımı. Ctrl J ile bir kopyasını oluşturuyorum. Ctrl E ile bir düz hale getiriyorum. Yani tek bir fotoğraf imaj haline getiriyorum. Yine Ctrl J ile bir kopyasını daha oluşturuyorum. Bunu daha önce aslında göstermiştim size ama overlay işlerken, yani overlay'i de kullanalım diye aslında yapıyorum. Filter'ın altından Sharpen dersinde göstermiştim size. Sharpen komutlarıyla yapmayacağız. Farklı bir şekilde yapacağız. Filter Other'dan High Pass'i seçerseniz eğer gördüğünüz gibi çizgilerini, yani objenin kenarlarını belirgin hale getirip kendisini, imajın kendisini, ortalarını gri hale getiriyor.
Hatırlarsanız overlay grileri etkilemiyor veya soft light ve overlay ikisi de üst üsteydi. Yine hatırlatayım size. Bakın burada. Overlay gri yerleri etkilemiyordu, yani alttaki katmanda bir etki oluşturmuyordu. Direkt overlay ile bunu aşağıya geçirirsem gri alanların etkilenmediğini fakat objelerin ya da imajımızın kenarlarının, edge'lerinin etkilendiğini göreceksiniz. Bu da bakın direkt bir sharpen etkisi veriyor imaja. Gördüğünüz gibi. Her yerde istemiyor olabilirsiniz. Yine çilli bir suratta mesela iyi olmayabilir. Daha smooth hali daha iyi görünüyor aslında. Ama istemediğimiz yerleri yine bir maskeyle çıkarabiliriz, değil mi? Yine brush aracını aldım. X'e bastım. Şuradan da yapabilirim aynı şeyi. Allah Allah. Photoshop bana yine bugün gıcık. Evet. Brush aracını al. Nasıl çalışmıyor ya? <laughs> Gerçekten inanamıyorum. Brush aracını aldım ve silmek istediğim yerleri, bakın yani surattaki o sharpen etmek istemediğim yerleri siyahla çıkarıyorum. Biraz zoomlayalım bunu daha iyi görebilmek için. Şimdi bakın sadece mesela gözlüklerde daha büyük bir etkisi olduğunu görebilirsiniz. Mesela bu tarafı çok fazla etkilemediğini görebilirsiniz. Yine maskeyi iptal edip de farka da bakabilirsiniz ki Sharp da fena değilmiş aslında. Shift'le maskenin üzerine tıklayarak maskeyi iptal edebilirsiniz bu arada. Peki tekrar resmimizin, <laughs> imajımızın, fotoğrafımızın ilk haliyle karşılaştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın çok daha göze hoş görünen bir imaj haline getirebildik. Bu arada imajı tabii Pexels'den indirdim. Dolayısıyla yine linkini paylaşacağız muhakkak sizinle. Ödev olarak da yine birkaç portre imajını bu şekilde düzelterek gruptan paylaşırsanız yorumlarımı yapacağım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için arkadaşlar. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer faydalı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. Subscribe butonuna ve subscribe butonunun yanındaki çan sembolüne basarak yeni videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Yakınkampüs.com'dan ve Yakın Kampüs 3D Tasarım grubundan da bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.